Onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo neredesin? Aa, işte buradasın. Neden gözlerin kapalı? Sen ne yapıyorsun? Aa, bu bir hediye mi? O yüzden mi gözlerin kapalıydı? Yani bu hediyenin sürpriz olmasını istiyorsun. Peki bu hediye kimin için? Bella için mi? Bombo ne kadar naziksin. Hayır, Bella için değil. Bu hediyeyi Bella sana veriyor. Kitap almış. Ne kadar güzel bir hediye. Ne oldu, beğenmedin mi? Hay aksi, daha önce okumuş muydun? Bella bu sefer sana ne almış merak ediyorum. Ne oldu Bombo? Bunu da mı sevmedin? Zaten bunlardan sende çok mu var? Aa, ne kadar güzel. Aa, değilmiş. Ama Bombo, burada önemli olan Bella'nın seni düşünüp hediye almış olması. Sen şimdi böyle beğenmezsen onun duygularını incitirsin.